Rojbaş merhaba sevgili izleyiciler. Gündem Analiz'e hoş geldiniz ve yeni bir programla karşınızdayız. Suriye ve Rojava merkezli gündem giderek hem Türkiye'de hem Kürdistan'da baş sıraya oturdu. İsrail Şam'ı bombaladı. Ankara'dan Rojava açılımı mı? Malazgirt'te Devlet Bahçeli ve Tayyip Erdoğan'ın mesajları tartışılıyor. Yüzünüzü Ankara'ya ve Şam'a dönün şeklinde bir çağrı söz konusu. Bu çağrı ne anlama geliyor? Bunu biraz analiz edeceğiz. Malazgirt'teki süreç mesajları da var. Önceki gün, daha doğrusu dün gazete manşetlerinde vardı. Süreçte son düzlüğe çıkıldı. Yeni adımlar mı yolda yoksa hakikaten süreç yokuşa mı sürülüyor yoksa son düzlükte mi? Ve Şam her şeyi masada tartışalım. Ahmet El Şara'nın açıklaması var. Bu açıklamalar ne anlama geliyor? Gündemde başka neler var? Bunları sizlerle konuşalım, paylaşalım. Öncelikle Ürdün'ün başkenti Amman'da ABD senatörü ve ABD Kongre üyesi ve Tom Barrack, Mazlum Abdi ve İlham Ahmet'le bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşme aslında aynı ekip Şam'daki geçici yönetim liderleriyle de görüştü. Bu ne anlama geliyor? Bu görüşmelerin ne anlama geliyor? Bunlar ABD'nin Suriye politikasında Türkiye'ye paralel söylemleri farklı bir noktaya mı geldi? Bunun şifreleri söz konusu. Çünkü Tom Barrack hala Türkiye'ye çok yakın bir ABD'li büyükelçi ve siyasetçi olarak faaliyet gösteriyor. İsrail'le Türkiye'nin arasını bulmaya çalışıyor. Suriye'de HTŞ'yi destekleyen açıklamalarla gündeme gelmişti. Demokratik Suriye güçlerinin tasfiyesini istemişti Tom Barrack. Ama ABD yönetimi Demokratik Suriye güçlerine Pentagon merkezi başta olmak üzere Demokratik Suriye güçlerine desteğini, müttefik olduğunu sürekli açıklamak zorunda kalmıştı. Tom Barrack'ın HTŞ'yi önceleyen ve Türkiye'yi destekleyen söylemleri geçtiğimiz ay içerisinde sürekli gündemdeydi. Türk medyası bunu çok fazlaca tartıştı ve Tom Barrack'ın işte Demokratik Suriye güçlerini tasfiye edeceği konusunda ve kendisini feshetmesi, Rakka'nın, Deir ez-Zor'un, Tabka'nın, Tişri'nin merkezi yönetime, hatta Haseki'nin merkezi yönetime dahil olmasını sağlayan çabaları vardı. Bunlar sonuç vermedi. Paris'te zirve gerçekleştirilecekti. Türkiye'nin engellemesiyle HTŞ o masaya oturmadı. Amman'daki görüşmeler sekteye uğramıştı ama bu hafta itibariyle Amman'da belli görüşmeler gerçekleşti. İsrail'in Suriye'ye yönelik politikalarındaki tehdidi ya da Dürzileri savunması, Şam yönetimi üzerindeki tehdidi devam ediyor. Çünkü İsrail tekrar Şam'ı bombaladı dün.
HTŞ'nin askeri hedeflerini vurdu. Savunma Bakanı dün İsrail Savunma Bakanı açıklama yapmıştı. HTŞ ile ilgili kaygılarını yine ortaya koymuştu. Dürzileri savunacaklarını, Golan Tepelerinde kalacaklarını, Şam yakınlarındaki kırsal bölgede üstleneceklerini açıklamıştı. Bunu vurgulamıştı ve bunun ardından Şam'daki İsrail bombardımanı yine gündeme geldi. Dün akşam saatlerinde, gece saatlerinde İsrail Şam'ı bombaladı. Bunun ne anlama geldiğini biliyoruz. Çünkü İsrail Şam yönetimi konusunda hala mesafeli. ABD'nin bütün dayatmalarına rağmen HTŞ'nin cihadist selefi bir örgütlenme olduğunu, İsrail için tehlikeli bir potansiyel olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla politikalarından vazgeçmiş değil. Türkiye ise çok farklı bir durumda. Yani özellikle Amman'da yapılan görüşme sonrasında Demokratik Suriye güçlerine destek ve Demokratik Suriye güçlerinin orduya, Suriye ordusuna entegre olma meselesi ele alındı. Bu görüşmede Suriye Silahlı Kuvvetleri'ne entegrasyon masaya yatırıldı, tartışıldı. Yeni Suriye'ye ortak olmaya hazırız şeklinde bir açıklama vardı. Demokratik Suriye güçleri yani her ne olursa olsun süreci masada müzakereyle çözüm endeksi götürmeye çalışıyordu. Ama Ağustos ayı boyunca Rojava kentlerini, ayrıca Kuzeydoğu Suriye yönetim yapısına, Halep başta olmak üzere Deir Zor'da, Haseki'de ve Rakka çevresinde sürekli saldırı politikaları gündeme gelmişti. Bu saldırılar önce Arap aşiretleri üzerinden, daha sonra milis örgütlenmeleri üzerinden oldu ve bu mesele sonuç vermedi. Burada Hakan Fidan'ın açıklamaları devreye girdi. Hakan Fidan Rojava'yı tehdit etti. Hatta süre tanıdı. Süre Eylül ayının başına kadardı. Ya Demokratik Suriye güçleri kendisini feshedecek, aynı PKK gibi silahsızlanmayı kabul edecek ve bundan sonraki süreçte de Şam yönetimini esas alarak kendi iradesi olmayacak. Özerklik diye bir durum söz konusu olmayacak demişti. Ama Dürziler Hakan Fidan'ın bu açıklamasını boşa çıkardı. İsrail'in de desteğiyle Dürziler öz yönetim ilan etti. Daha sonra özel muhafız, ulusal muhafız ordusunu kurdu ve El Hicri dün yaptığı açıklamada, önceki gün yaptığı açıklamada uluslararası toplumunda bu konuda desteğini istedi. İsrail bu desteği tazeledi ve Suriye'de seçimlerin olacağı tartışıldı. Seçimlerin Süveyde ve Rakka, Haseki kentlerinde olmayacağı, erteleneceği belirtildi. Şimdi Şam yönetimi yeni bir açıklama daha yaptı. Adem-i merkeziyetçilik de dahil her şeyi tartışmaya hazırız. Bölünme dışında, ayrılıkçılık dışında her şeyi tartışmaya hazırız şeklinde bir açıklama yapıldı. Bu açıklamanın paralelinde Türkiye'den de özellikle Tayyip Erdoğan açıklamalarından işte yüzünüzü Ankara'ya dönün Suriyeli Kürtlere mesaj tartışıldı. Bu Rojava'ya, Türkiye'nin Rojava açılımı mı yoksa yeni bir durum mu var? Çünkü yarın da Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan DEM Partisi heyetiyle İmralı'da görüşme gerçekleştirecek. Bir ay aşkın bir sürede de İmralı'da görüşme gerçekleşmiyordu. PKK'nın kurucuları, KCK'nin yöneticileri bu konuda uyarılarda bulunmuşlardı. Tayyip Erdoğan'ın Devlet Bahçeli ile beraber Malazgirt'te yaptığı açıklamalar, orada DEM Parti Malazgirt Belediye Başkanı ile yapılan konuşmalar Türkiye medyasında tartışılıyor. Yani hem AKP basınında hem MHP basınında yönünü Ankara'ya ve Şam'a dönenler kazanacak diyor. Bu İmralı'daki görüşmeler sonrasında Tayyip Erdoğan ve Bahçeli'nin söylemlerinin ortaklaşması mı? Daha önceki programlarda dikkat çekmiştik. Rojava'nın Türkiye ile birlikte Kuzey Kürdistan'da birleşmesi söz konusu olabilir mi tartışmasını da içeren bir yaklaşım ama riskleri var. Çünkü aynı açıklamaların devamında Tayyip Erdoğan işte kılıç kınından çıkarsa işte kelamın hükmü kalmaz şeklinde açıklamalar da söz konusu. Yani aynı zamanda bir tehdit politikası da söz konusu. Yani bütün bunlar şunu gösteriyor. Bugünkü gazetelerde bunu görüyoruz. Bütün Türk basınında Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamalar gazetelerin manşetlerinde yer almıştı. İşte Yeni Şafak gazetesinin manşetinde o tehdit kelimesi, tehdit cümlesi öne çıkartılmış. Yeni dönemin yol haritası olarak kılıç kınından çıkarsa kelama yer kalmaz şeklinde. Bütün bu tartışmaları bir araya getirdiğimiz zaman aynı zamanda şu açıklamalar işte yönünü Ankara ve Şam'a dönenler kazanacak. Rojava'ya, Suriyeli Kürtlere yönelik açıklaması var. Bu bir açılım mı? Bu kuzeydeki süreci destekleyen bir yaklaşım mı? Yoksa havuç sopa politikası mı? Yani Rojava'ya bir şekilde askeri operasyon düşünülüyor. Hala da düşünülüyor. Masada Türk Genelkurmayı, Türk Dışişleri Bakanlığı ve HTŞ arasında Demokratik Suriye güçleri kendisini feshetmezse bir operasyonun olacağı konusunda tartışmalar sürekli masadaydı ve bu tehdit sürekli gündemde tutuluyordu. İşte şimdi bütün bunlara birlikte baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye politikası, Türkiye'nin Suriye politikasında bir farklılık var. Temsilciler Meclisi, ABD Kongresi, Pentagon'un yaklaşımı, Dış İlişkileri Bakanlıklarının yaklaşımı Rojava'da ya da Suriye'de Türkiye'nin belirlediği, Türkiye'nin perspektifiyle süren bir gelişmenin Suriye'de stabil bir durum, yani demokratik bir ortam, istikrarlı bir ortam yaratmayacağı konusunda ABD aslında görüşünü açıklıyor. Çünkü ABD'li Yetkililer hem Rojava heyetiyle yaptığı görüşmelerde hem Şam yönetimiyle yaptığı görüşmelerde ortaya bütünlüklü olarak şunu koydular. Tom Barrack'ın açıklamalarında da farklılık var. Önceki aydan farklı olarak, yani Türkiye'nin Suriye politikasının tersine. Entegrasyon söz konusu olabilir, olmalı. Demokratik Suriye güçleri Suriye ulusal ordusuna, Suriye'nin milli ordusuna katılabilir. Ama ademi merkeziyetçilik tartışması, yani farklılıkların kendisini ifade edebileceği bir Suriye. Ahmet El Şara da bu konuda ayrılıkçılık dışında her türlü konuyu konuşmaya hazırız. Bu da HTŞ'nin geri adımı mı? Çünkü Demokratik Suriye güçleri müzakere, çözüm, ateşkes ve barış dışında bir söylem kullanmadılar. Bütün saldırılara, bütün provokasyonlara, bütün tehditlere rağmen Mazlum Abdi, Foza Yusuf, İlham Ahmet başta olmak üzere bütün Demokratik Suriye güçleri temsilcileri müzakere ve çözüm endeksli konuşmalar yapmışlardı. Her türlü görüşmeye hazır olmuşlardı. Hatta Halep'te, Deir Zor'da, Rakka'da saldırılar olduğu halde Şam'da masaya oturmayı, Şam'da tartışma yürütmeyi yine esas almışlardı. İşte Demokratik Suriye güçlerinin diplomatik çabası, barışta, Suriye'nin yeniden inşasındaki demokratik yönünü öne çıkaran bu yaklaşımı uluslararası güçler ve bölgesel güçler tarafından Türkiye ve Katar kanadı hariç kabul gördü. Fransa açıktan destek verdi. ABD Dışişleri Bakanlığı, Pentagon ve Kongre üyeleri Demokratik Suriye güçlerinde ya da Rojavalı Kürtlerinde Suriye'de kendisini ifade edebilecek bir siyasal sistemin olması gerektiği konusunda kanaat belirttiler. Hala Tom Barrack ikili oynuyor. Örneğin Lübnan'da küstahça konuşuyor. Hizbullah'ın kendisini feshi, Lübnan'ın iç işlerine karışması, Suriye'deki meselelerde hala küstahça konuşan yanı var. Ama Tom Barrack'ın da bu söylemlerle, bu politik zikzaklarla geleceğinin fazla olmadığını görebiliyoruz. Yani önümüzdeki dönemde Tom Barrack'ın bu süreç bir şekilde sona erdirilirse bu görevden el çekebileceği bir durumla karşılaşabilir. Türkiye'nin ise ABD'nin bu yaklaşımını görüp elindeki kartları farklı bir şekilde açmaya çalışması, yani Suriyeli Kürtlere, Rojava'ya çağrıda bulunması. Örneğin bu açıklama işte iki yönlü demiştik. Yeni Şafak gazetesinde kılıç kınından çıkarsa sonuç almaz, yani çatışmalar yeniden başlar şeklindeki bir tehdidi var. Ama aynı zamanda işte bir de yüzünüzü Ankara'ya dönün, Şam'a dönün yönünde açıklamalar var. Hatta bu konuyla ilgili Abdülkadir Selvi'nin yaptığı açıklamalarda şu, yazdığı yazılarda şu vardı. İşte Türkiye, Türk Devleti'nin Özellikle Suriye'yi, yani Suriye'deki yeni konseptini esas alan açıklaması yazısında Abdülkadir Selvi diyor ki SDG silah bırakmaya yanaşmazsa Türkiye'nin desteğiyle yeni Suriye yönetimi ve Arap kabileleri ve Suriye Milli Ordusu geniş çaplı bir askeri operasyon düzenleyecek. Bu da önemli bir gündem maddesi. Bu gündem maddesi, yani bu gündem maddesini bu tehditler, bu açılım mesajlarıyla birlikte ele almakta fayda var. Çünkü Türk devletinin özellikle özel savaş psikolojisi, yani askeri özel savaş stratejisini kamuoyuna duyuran kalemlerin başında Abdülkadir Selvi geliyor. İşte Erdoğan yeni konsept sundu diyor. Bu Arap kabileleri, Suriye Milli Ordusu ve Suriye yönetimi ortak geniş çaplı büyük bir operasyon başlatabilirler. Yani bir yandan yüzünüzü Şam'a dönün, Ankara'ya dönün, birlikte bu sorunu çözelim yaklaşım var. Bir yandan da bizim istediklerimizi yerine getirmezseniz Suriye'de yeniden kaos olur, Rojava'da yeniden savaş ve çatışma olur. İşte tam bu noktada Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan ile İmralı'da bir görüşme daha gerçekleşecek. Yarın görüşmenin yapılması planlanıyor. Bu görüşmenin bu açıklamaların üzerine olması şunu gösteriyor. İmralı'daki görüşmeler Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın devlet heyeti arasında ne olursa olsun işte tecrit dönemlerinde de bir görüşme vardı. Son bir aydır bu sıkıntılı durum muhtemelen İmralı'da devlet heyetiyle Öcalan arasında çok ciddi tartışmalara ya da pazarlıklara ya da müzakerelere konu oldu. Devlet heyeti Malazgirt'e giderek, yani devletin temsilcileri, Türk devletin temsilcileri Malazgirt'e giderek işte Türk-Kürt kardeşliğini, barışı, işte Suriyeli Kürtlere çağrıda bulunması da bu görüşmelerin sonunda oluşmuş bir söylem olabilir. Bunu böyle akılda tutmakta fayda var. Çünkü Türk devletinin Malazgirt'te yaptığı açıklamalar işte Rojava ve Suriye Kürtleri Ankara ve Şam'a yüzünü dönsün, yani İsrail'den, ABD'den kendisini ayrı tutsun şeklindeki açıklamaları bu İmralı'daki pazarlıkların sonucunda oluşturulmuş bir dil olabilir. Ama tam da bu noktada küresel ve uluslararası güçler ve bölgesel güçler de işte AMMAN'da, Şam'da görüşmelerde bulunuyorlar. Türkiye bu konuda güç getirebilir mi? Aslında bu tamamen Kürtlerin yaklaşımına bağlı. Kürtler Rojava'da statüsü tanınırsa bu Kürtlerin demokratik, özgürce, eşitçe Suriye yönetimine dahil olabileceği bir süreç olursa bütün bunlar çok iyi bir şekilde tartışılabilir, konuşulabilir. Ama Görüyoruz ki, anlıyoruz ki yapılan açıklamaların iki yönlü olduğunu. Bir yandan askeri bir tehdit söz konusu. Yani Türkiye HTŞ'yi, Suriye Milli Ordusu'nu, Arap aşiretlerini, yerel milis güçlerini saldırmaya hazırlamış durumda. Ve bunun içinde süre tanımış. Ama öte yandan uluslararası güçlerde Suriye'nin Türkiye'nin istediği doğrultuda şekillenmeyeceğinin altını çiziyorlar. Yani sadece Türkiye'nin kendi nüfuzunu, kendi etkisini arttırabilecek bir Suriye, yani HTŞ üzerinde etkili, milisler üzerinde etkili ya da ajan örgütlenmeler üzerinde etkili bir Türkiye'nin Suriye'deki varlığının hem İsrail için tehdit hem de Suriye'nin istikrarlı bir hal alması önünde engel olarak görüyorlar. Şimdi bu noktada Kürtlerin tavrı ve tutumu önemli. Hemen belirtelim, Demokratik Suriye güçlerinin temsilcileri Güney Kürdistan'da da belli ziyaretlerde bulunacaklar. Ve Güney Kürdistan'daki bu ziyaret, Bafil Talabani'nin açıklamaları var. Suriye'deki Kürtlere hakları verilsin. Yine muhtemelen Mesut Barzani ile görüşmeler gerçekleştirilecek. Ama Kürtlerin temel yaklaşımı şu: Türk devleti HTŞ'nin gerici, Baas'tan daha baskıcı ve tekçi sistem kurması için çalışıyor. Suriye'nin geleceğini ve demokrasisine kastediyor. Özerk yönetimler ise komplolar ve katliamlarla bertaraf edilmek isteniyor. Kürtlerin düşüncesi bu. Ama Mazlum Abdi ve beraberindeki heyetin ABD yönetimiyle Amman'da gerçekleştirdiği görüşme, Şam'da ya da Amman'da Şam yönetimiyle gerçekleştirdiği görüşmelerde ortaya çıkan sonuç şu. Tom Barrack ayrılıkçılık dışında her türlü olasılığı tartışmaya hazırız diyor. Yani Suriye'de ademi merkeziyetçi, yani özel bölgelerin özel federatif bir yapıya dönüşebileceği durumu ikna olmuş gibi görünüyor. Bu tabii ki bu ziyaretler, bu görüşmeler gerçekleştiğinde Hakan Fidan Türk Genelkurmayı Şam yönetimiyle görüşmedi. Yani anında yapılan açıklamalar, ABD heyetiyle yapılan görüşmeler sonrasında HTŞ lideri Colani, Ahmet El Şara bu açıklamayı yapıyor. Ama Türk devleti bu açıklamalar üzerine muhtemelen Şam üzerinde baskı kuracak. Yani özellik biz kabul etmeyiz ya da farklılıkların kendisini ifade edebileceği bir Suriye'yi kabul etmeyiz yönündeki yaklaşımları Hakan Fidan'ın konseptiyle gidilirse ciddi bir sıkıntı yaratacak. Ama şunu da biliyoruz ki Müslüman kardeşler üzerinden AKP'ye de HTŞ mesaj verdi. Yani AKP Müslüman Kardeşler Örgütü ile organik bağı var. İdeolojik bütünlüğü söz konusu. Bu konuda da Şam yönetiminin bir açıklaması vardı. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman şöylesi bir durum var. İmralı'da devlet heyetiyle Öcalan arasında yapılan görüşmelerde muhtemelen Rojava düğümü, Rojava sorunu bir şekilde karşı tarafların Konsensüse ulaştığını gösteriyor. Yapılan açıklamalar bunu gösteriyor ama gerçeklik ne olur bunu göreceğiz. İmralı'da yapılan görüşmeden sonra yapılacak açıklamalarda ya da Colani'nin işte Suriye'de seçimler yapılacak. 70 milletvekilini Colani kendisi belirleyecek. Haseki'de, Rakka'da, Süveyde'de, Deir ez-Zor'da bu seçimler ertelenecek. Kürtlerin, Alevilerin, Dürüzlerin temsili olmazsa zaten her şey lafta kalır. Lafta kalınca da bir çözüm tartışması ya da çözüm pratiği gelişmez. Türk devletinin ise işte Rojavalı Kürtlere yaptığı çağrı, eğer ki Şam ve Ankara ile sorunlarınızı çözmek istiyorsanız işte oluşturduğumuz yol haritasına bağlı kalacaksınız şeklindeki yaklaşımının detaylarında neler var? Bunu da yarınki görüşmeden göreceğiz. Ama İsrail'in Şam'ı bu süreçte bombalaması, İsrail Savunma Bakanlığı'nın açıklamaları, ABD heyetinin Şam-Amman ziyaretleri gösteriyor ki uluslararası güçlerin Suriye politikası ile Türkiye'nin ve İsrail'in Suriye politikaları arasında bir farklılık var. Bu farklılık çelişki ve çatışma mı doğuracak yoksa Kürtlerin elini güçlendirecek pozisyonda mı? Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Sabah bu yayını tekrar beğendiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarsanız, beğenirseniz, paylaşırsanız çok çok iyi olur. Tekrar buluşuncaya dek de hoşça kalın.